Evet gençler, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. En son bildiğiniz gibi Stranded Deep'te tekne yapacaktık. Onu yapalım bugün. Şimdi ilk önce şuradaki yük ağacı büyümüş, onu bir keseyim. İpler önemli çünkü. Susuzluk falan var mı? Susuzluk var, en son cırcır olmuştuk anasını satayım. Dur. Kokonat yemekten cırcır olmuştuk. Bakalım burada su birikiyor mu? Birikiyor yavaş yavaş. Şunu da koyalım. Şuradan yapabildiğimiz kadar ip yapalım da biz. Tekrardan. Zaten sandıkların çoğunda da ip var. Bakalım burada var mı? Burada varmış mesela. Abi bir dakika, cooldown diyor, serinlemesi lazım şu an. Zıplamıyor ki. Tamam. Burada serinlersin. Bak şurada serinlersin abi. Tamam, güzel. Building vehicles şimdi. Şundan yapacağız. Bundan yapacağız. Şunu, şunu zaten bulamadık herhalde daha. E, bu topları toplayacağız. Bak bu ne diyor? Buoy balls. Ne olduğunu bilmiyorum. Neyse. E, tamam. Lastikleri de alacağız. Getireceğiz. Bunları da alacağız. Şimdi cooldown doluyor mu? Doldu ya, bu yeter bize. Erkek adama çok bile. Şunu atalım şuraya. Bizim sandıklar nerede? Hay buradalar. Öncelikle şu şunları atalım. Bunları da atalım. Denizin altından gidelim de cooldown artsın biraz. Bunlar envantere alınıyor muydu ya? Alınıyormuş. Şeyler alınmıyor, onu biliyorum da lastikler alınmıyor. Tam güzel. Mikrofona biraz uzak kaldım gibi ya. Şuradan bir çıkalım. Başka var mı? Şurada bir şey var mı ya? Çıkılıyor mu buraya? Çıkılıyormuş. Bakalım yukarıda ne var? Bakalım, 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 bakalım. Lan korktum amına. Bir an düştüm sandım. Ha, ip çıktı, güzel. Burada yemek var. Etrafa bakalım. Bak burası güzelmiş aslında. Ha bak şu ada bayağı büyük. Ananı sikeyim. Dur. Lan düşüyoruz sandım. Dur. E, inebilir miyiz artık? Tamam, güzel. Biraz uzun sürdü inmek. Lan çık şuradan. Buralara baktık değil mi? Tamam. Tamam, buradan geldik biz zaten. Aşağı inelim.
Buraların hepsini açtık. Aa bak. Bunları almaya gerek yok ya şu an. Dur. Bir dakika, bunu en son, bunları en son alalım. Aa bir dakika, burada barrel da varmış. Ama onlarla şu an craft yapmayı bilmediğimiz için almayacağım. Başka top yok mu ya? Neyse. Bunları da alalım. Dur gitme dur. Gel daha kafa kafada söyleyeceğiz. Hop şöyle bir fırlatayım bunu. Seni de fırlatayım. Fırlatamadım. Ananı sikeyim dur. Yanlış yere gitti. Neyse alırız onu. Şöyle abi. Yürü. Umarım köpek balığı falan gelmez. Aa dur şöyle ikisini birden götürebilirim. Götüremedim. Yavaş yavaş abi, acelemiz yok. Abi dur şuna değmeyelim de. O zehirliyor eğer ona değersek. Şimdi bunları kıyıya getirdik de. Direkt şey mi yapsam ya? Dur. Direkt orada geminin parçasını oluşturup öyle getireceğim. Vehicles diyelim be. Hammer lazım, tamam durun. Şimdi burada bir yerde vardır aynen. İp, ip lazım ama. Yeter ya. Kaç tane var şu an üstümüzde? Üç tane. Geç olmadan gidelim gelelim. Abi şimdi şunu yap. Şuraya koy. Şunu yap. Şunun yanına koy. Tamam güzel. Ama bu gidiyor çünkü kendi, kafa, kendi kafasına göre. Bunu şeye götürelim. Kıyıya. Ananı sikeyim, ne oluyor? Oğlum köpek balığı geldi sandım ya. Bir şey göremiyorum. Umarım o zehirli şeye değmem ya. Tamam. Şöyle. Şuraya bir tane daha koyduk mu? Tamam güzel. Salımızın temellerini <laughs> oluşturuyoruz yavaştan. Şöyle. Bir dakika. Dur orada bir tane şey vardı ya. Ha, tamam. Letter şey lambayı alalım. Bunu hem şeyde bırakırız. Base'in oraya bırakırız bunu. Aydınlık yapsın. Şöyle. Buraya koydum seni. Ne havada duruyor lan bu.
Bu arada susuzluk da yavaştan başlıyor. Tam güzel oturttuk onu oraya. Sabah hemen bir su içelim. Evet, şimdi oyunu bir save alalım. Aynen, baksana bayağı bir susuzluk var. Bunların hepsini içelim. Tekrar dolduralım. İplerin hepsini alalım abi. Tamam mı? Şunları alacağım da. Seni atayım şimdilik. Seni de atayım. Gerek yok. Şunu bir dakika, vehicles diyelim. Kaç tane lazımdı? Bir tanesi için iki tane mi? Tüh. Şunu alalım. Bakayım burada var mı? Şunu ver. Bunu ver. İpi de alalım. Güzel, bayağı oldu. Diğer tarafta da var zaten. Sandıklarda. Şimdi ilk önce... Aa bir dakika, level dört olmamız lazım diyor bunun için. Level dörde biraz daha var. Bekle o zaman. Şundan yapalım. Şu an üstümüzde daha kalmadı. Lan dur. Ne yaptım ben? Bir şey aldım üstüme. Burada iki tane varmış, güzel. Tam crafting yavaştan doluyor. Ee, şimdi şey yapayım. Şundan koyayım. Ya illa denizde mi olman lazım kardeşim? Dur zıpla, tamam. Başka yapılıyor mu? Yapamıyoruz. Sıkıntı yok. Şimdi crafting yavaş yavaş artıyor. Şimdi sen bir tekrar gel buraya. Şey yapacağım. Bunları koyayım bir buraya. Ee, şu gemide de toplar vardı, onları da alayım. Aa valla köpek balığı geldi. Başka var mıydı? Yoktu. Abi şuraya gitme riskini alsak mı şu anda ya? Şuna baktık mı bu arada? Şuradaki deniz lootuna. Bakmamışız, sandığı duruyor. Onu da alalım. Güzel. Aa bir dakika. Mızrak çıktı aslında budur. O, onun içindeki mızrakla gideceğim. Eğer köpek balığı gelirse de yapacak bir şey yok abi artık. Savaşarak öleceğiz. Dur şunu alayım. İçinde ip var. Ama önce bir üstümü boşaltayım şuraya. Şöyle bunları koydum. Tam üç gündür hayattayız. Güzel.
Şöyle şunu da koyayım. Abi valla gelirsen de mızrağı kafana yersin. Şöyle hızlanalım. Bakayım. Tamam, köpek balığı yok. O lastikleri şey yapacağım. Abi dur, üstümde şu an şey yok ya. Çekiç alıp geleceğim. Bir de ip alayım şuradan. Tamam. Abi dur, gelme. Bak bana gelme. Bana gelme şu anda. Dur. Şunu al eline. Tamam, yaptık bunu. Bas abi. Ananı sikeyim, bak yine korktum. Abi altıma sıçıyorum bak, köpek balığı alıp götürüyor sanıyorum. Yemin ederim olduğum yerde zıpladım ya. Hasbinallah. Ben bunu götüreyim. Oğlum bu ne, bu ne, bu deniyor, bu dangalak mı, bu ne bu ya? Aa, oğlum ben gerizekalı mıyım? Bunu niye böyle yaptım? Bir dakika. Bunu parçalayabiliyoruz mu? Ya amını ıstırabını. Bir tane verdi ya. Lan ben salak. Crafting ne kadar kaldı? Ulan bir iki tane daha yapsak yetiyor. Bakalım ne yapabiliriz. Şu. Gerçi şey yok da. Gölgede bekleyelim. Aslında tekneye başka şeyler yapabiliriz. Mesela şunu yapalım abi. Gölgelik. Şimdi hatta ilk önce bunu yapalım. Ondan sonra ya şu lazım da. Şu an on altı tane taş veremeyiz maalesef. Şu ikisi şart. Şimdi nasıl yapacağız ilk önce? Dur, burada kumaş vardı. Tam iki tane de çubuğumuzu aldık abi. Buradan şu yelkenimizi koyalım. Tamam, mis gibi. Bir tane de şundan yapacağız. Ama onu şuraya yapacağım. Şöyle. Tamam. Dur şimdi. Bunu denize bir atalım. Şöyle. Zaten burada... Oğlum nereye takılıyorsun sen ya? Şunu yapalım abi. Tamam, güzel. Gel sen şuraya. Gölgelik nasıl yapılıyordu gölgelik? Abi bir dakika.
Tekrar kumaş almaya gideceğim. Tamam abi, gölgeliğimiz de hazır. Mis gibi. Bir dakika, şurada durursam güneş yiyor muyum? Yemiyorum, tamam. Ee, şimdi lan oğlum bu crafting niye artmıyor? Bunları da atalım buraya. Ha dur şey yapayım. Şöyle bir tane daha. Okey. Artık artması lazım ama şu crafting'in. Abi gidip yine mızrak basacağım. Bakayım başka var mı burada? Niye artmıyor lan? Tamam, güzel. Şöyle şundan. Güzel. Daha yok üstümüzde maalesef. Burada var mı buralarda? Yok. Sıkıntı değil. Ee, şimdi yavaş yavaş yola çıkacağız. Ama sandık koyma yeri yapmam lazım. Şimdi e, neredeydi bu? Burada değil. Burada değil. Burada değil. Şeyde miydi? Crafting. Şurada olabilir mi? Ha tamam aynen. Ananı sikeyim. Şimdi geldi buradan tahta bul. Sıçmış olabiliriz. Ya sıçmadık bu arada. Bütün kutuları üstüme alsam. Olmaz mı? Olur bence. Şimdi bütün her şeyi bir araya toplayacağım. Ne var ne yok hepsine bakacağız. Şu yemeği bir yiyelim abi. Tamam mı? Bunu attım buraya. Bunu attım buraya. Abi artık şu motor parçalarını buralara atacağım. Çünkü zaten yeterince var her şeyden. Şuraya iki tanesini atayım. Geri kalanlarını buraya. Şimdi arkadaşlar bütün malzemeleri buraya topladım. Tekneyi de çektim buraya doğru. Bunların hepsini adam akıllı bir düzenleyeceğim. Neye ihtiyacımız var, neye ihtiyacımız yok falan. Ona göre artık yola çıkacağız. Oraları keserim yüksek ihtimal, düzenleme işlerini falan. Şunları da sıkayım da ışık yapsınlar. Evet gençler, birazcık zaman geçti. Ee, ben bunların hepsini topladım bir araya. Gördüğünüz gibi ihtiyacımız olan her şey, yani fazlasını almadım. Şurada gördüğünüz gibi birkaç tane daha motor parçası falan var. Onlara ihtiyacımız olmadığı için almadım. Şimdi ee, tamam. Bunların hepsini aldık. Şurada bir save alalım bir de. Tamam, şu boş olduğu için attım. E, çünkü dürbün alacağım elime. Bir dakika. Dürbünle şimdi. Şöyle bakın, şurada biraz büyük bir ada var.
Ya ben şu adaya gitmek istiyorum baksana. Aa bak şu direk var ya. Bayağı büyük bir gemi olduğunu gösteriyor. Bu gerçi burada da var da. Ben şu adaya gitmek istiyorum ya. Daha büyük görünüyor. Bunlar zaten boş. Arkadaşlar o zaman umuda yolculuk. Şöyle gidelim abi. Şöyle ileriye doğru. Yelkenimizi indirelim abi. Şöyle dümdüz gideceğiz zaten. Tamam. Bakalım bir şu an. Dur. Nasıl ineceğiz lan? Şöyle. Gölgemiz falan artıyor değil mi? Güneşten etkilenmiyoruz. Aynen. Şöyle birazcık daha sağ yapalım. Abi tekne sola çekiyor. Şöyle birazcık daha sağ yapalım. Ama teknemiz güzel oldu ya. Bunu biraz daha büyüteceğiz tabii. İleriki zamanda motor falan da takacağız şunun yerine. Bu arada şu an geldiğimiz adada yüksek ihtimalle domuz, yılan ve e, büyük yengeç olacak. Onlar bize saldırıyor. Onlara dikkat etmek lazım. Domuz haricinde çok korkmuyorum ya. Domuz birazcık sıkıntı yaratıyor. Çünkü ölmüyorlar. Baksana abi şu direğe bayağı büyük ananı sikeyim dur. Bu ne lan? Şöyle şuraya park ederiz abi biz. Keyfimize bakarız. Bakın şurada küçük bir domuz var. Tabii onun daha büyüğü var. Asıl saldıracak olan o zaten. Küçük olan saldırmıyor. Aynen annesi de orada. Onları birazdan sikeceğim. Bunların hepsini bırakayım bir. Ee, benim mızrakları koyduğum nerede? Abi herhalde bu kadar mızrakla öldürebilirim ya. Gel buraya gel. Amına koduğum. Aa bu kaçıyor lan. Bu niye kaçıyor? Hayır. Dur vuramadım. Ananı sikeyim dur. Mızrağı alacağım diye. Abi nasıl ıskaladım? Hassasiyet bir anda artıyor. Lan nasıl ıskalıyorum? Dur gelme üstüme. Lan ben. Beni, ben malım beni sikin. <laughs> Abi. Lan oğlum şaka mı bu? Lan dur sen gelme. Dur dur dur.
Bunun arkasına geçersek çok rahat bir şekilde. Aa, gel gel buraya gel. Bunu böyle rahat domaltabiliyoruz da. Domuz gel buraya, neredesin? Gel buraya gel. Abi sen gelme be. Oğlum. Taktiksel bir şekilde öldürdüm domuz şeyi, yengeci. Ya ölsene. Tamam, bu kadar basit. Hapşıracağım şimdi. Şimdi yılan da var kesin olarak. O yüzden yavaş yürüyeceğim. Aa bak burada. Şu bir. Gelme. Şu da iki. Güzel. Lan oğlum kuşun şeyini, gölgesini yılan sandım. Bir tane daha yılan var bildiğim üzere. Yani ben öyle hatırlıyorum. Aa dur, şu yengeci de öldürelim. Ha, öldürmüşüz zaten lan. Bunu da öldürdük mü? Tamam güzel, bunların hepsini öldürmüşüz. Şimdi bizim teknemiz nerede? Biz nereden geldik lan? Tamam burada. Amına kodum gel lan buraya. Aa bunu da öldürdüm lan. Vallahi kolay oldu normalde. Bunlar hızlı olduğu için biraz zor öldürüyordum da. Baba işte gelişmişiz oyunda da. Ee, şimdi spear'ları atalım buraya. Hemen bir tane e, şey yapacağım. Şu baltamı alabilir miyim ben bir öncelikle? Bu videoyu burada bitirsem mi ya? Bir dahaki videoda direkt olarak adayı lootlayalım. Bence öyle yapalım. Videoyu bitireyim. Buraya bir tane şey yaparım. Bir dahaki bölümde shelter yapıp e, save alırım. Hatta e, bölümü bitirdikten sonra yaparım. Veya bir dahaki bölümü hemen hızlıca çekerim, bilmiyorum. O zaman bu videoda bu kadar olsun. İzlediğin için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmazsan sevinirim. Hoşça kal. Bay bay.